I G Vault nokta com yüzde otuza varan indirimle C S G O skinlerini takas edip alıp satabileceğiniz market yeri. Merhabalar herkese, beta karşınızda yeni bir video. Sizlerle kasa açacağız ama açmadan önce e, birçoğunuz şey beklediniz. A W P'nin yeni sesinin videosunu zaten çok belli olduğu için çekmedim ama e, espri yapmak için ekipmanlarımı getirdim arkadaşlar. E, ben zaten söylemiştim A W P'nin sesi değişecek diye. Tam büyük bir e, bil-, bilmişlik değil. E, herkes biliyordu artık, şimdi A K'nin de değişecek. Ben biliyorsunuz bir e, uluma sesi gelecek demiştim. Onun yerine gök gürültüsü getirdiler. Bundan sonra arkadaşlar C S oynarken panik olmamak için şemsiyenizi, hemen yapıyorum bu espriyi, iki gün düşündüm. Şemsiyenizi yanınızdan ayırmayacaksınız çünkü tam bir gök gürültüsü olmuş. Diğerlerine lütfen abonelikten çıkmayın bu arada. Diğer sesleri fena değil ama A W P'nin sesi e, bayağı bir böyle yankılı yankılı olmuş. E, yani buradan vuruyor, Mira-, Dust'tan vuruyor, Mirage'dan duyuluyor gibi olmuş. Yani alıştığımız için garip geliyor ama, e, beğenen arkadaşlar da var. O yüzden çok fazla şey yapmıyorum. E, bu arada yeni operasyon geldi gelecek. E, ben bu ara bekliyorum. Okulların açılmasını bekliyor şerefsiz Gaben. Çünkü Gaben aslında bir İsrail ajanı arkadaşlar. E, s-, operasyonu getirerek sizin notlarınızı düşürmeye ve ülkenin eğitim seviyesini geride bırakmaya çalışıyor. E, bu da, e, doğru bilgi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni operasyon gelince yeni ka-, kasa da gelecek diye düşünüyorum. Hatta yeni, e, bıçağı da bekliyorum. Tomahawk gelirse, e, beta demişti dersiniz. Hadi başlayalım. kırk tane büyük ihtimalle son artık açılımımız. Yeni kasa gelecek artık herhalde. E, bu kasadan ne bıçak çıkardık ne kırmızı çıkardık bu arada. Herhangi bir, e, efsane bir şey çıkaramadık. E, bugün o yüzden bir tane açmayı düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz geçen gün bir duyuru videosu çektim. E, İpek'le beraber. Hani yayında yüz kasa açtık. E, o videoyu niye koymadım diye soran arkadaşlar olursa hiçbir şey açamadık açıkçası. Dolayısıyla hani sizin şimdi gidip bir saat vaktinizi öyle çalmak istemedim. E, hani inan-, inanılmaz güzel şeyler çıkaramadık. Dolayısıyla koymadım. Yayın tekrarı var ama izleyebilirsiniz. Arada böyle şeyler yapmayı planlıyorum. Ee, özellikle yayın duyurularını YouTube'da yapmayı sevmiyorum. Ee, çünkü bazı arkadaşlar mesela YouTube'u seviyor, Twitch'i sevmiyor ve hani onların, e, şeyine de ekstra bir video koymak hoşuma gitmiyor. Hani sonuçta bildirim geliyor, adam bir şey izlemek istiyor. Abo çıkıyor bir tane yayın duyurusu. Dolayısıyla böyle çok nadir böyle büyük olaylar yaptığımız zaman, e, sadece paylaşacağım yayınları. Onun dışında yani yayın zamanlarını, e, yorumlara yazıyorum genelde. Hani o anda videoyu izleyenler görüp gelebilsin diye. Ya da gelmek isteyen varsa gelebilsin diye. Helal be. Bu arada Xbox Türkiye'den hala cevap yok arkadaşlar. Xbox Türkiye bakalım bayramda bitti. Artık bahaneleri yok. Yarın pazartesi millet işbaşı yapacak. En sevdiğim Glock skinlerinden bir tanesi bu arada bu Weasel.
Gerçekten kaliteli, güzel olmuş. Oyun biraz kasıyor. Sizde de oldu mu bilmiyorum. Güncellemeden sonra oldu açıkçası bana. Ee, şu an hani kendi bilgisayarım olsa diyeceğim ki hani artık eski bir bilgisayar yani üç yaşına geliyor ya neredeyse. Ama İpek'inki yeni yani ama hafif hafif bir e, hafif bir kasma var. F P S drop olarak değil de sanki böyle arada arada böyle zorlanıyormuş gibi. Bıçak gelmezse sebebi bu. Evet, güzel gözüküyor. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Tabii ki biz A K istiyoruz. Bu A K'nin bu arada e, bir arkadaşımız yorumlarda söylemiş. İşte e, I G Vault'ta nerede olan indirim, işte attım parayı falan diye. E, işte o tam mevzuyu anlamamış. Mesela atıyorum. O, onun örneğinden gideyim. otuz beş euro eklemiş. E, ama mesela otuz altı otuz yedi euro çekmiş, tamam mı, karttan. Onun sebebi hani ödeme yaparken aracı kuruluşta ya da şey değişiminden, kur farkından bu yansıyor ama hani çok yüksek bir rakam ya- yansımıyor. Mesela Opskins'te de aynısı oluyor. Ama oradaki asıl avantaj senin para yatırırken ki indiriminde, yani sen oraya yüz dolar koyuyorsun, o sana yüz otuz vermiyor. Oradaki silahların ucuzluğu. Ne kadar çok trafik olursa o kadar çok ucuzluk oluyor. Mesela az önce baktık. Ee, bunu şu Neon Revolution StatTrak yüzde otuz dört indirimle var. Hani ah ah şaka herhalde ya. Tam konu üzerinde konuşuyorduk, yanında durdu. Hala çok pahalı, hala çok pahalı. Şu ah ah beni kanser edecek bu kutular. Bu kutular beni bitirecek. Of. İnsan bütün morali bozuluyor. İnsan bütün morali bozuluyor. Ya zorlaştırdılar mı anlamıyorum bu ka- kasalardan bir şey çıkmasını. İnanılmaz, hiçbir şey gelmiyor. Son son iki yüz kutu olmuştur herhalde. Şu Gamma birde bıçak açtık. Ondan sonra ye- yemin ederim kırmızı bile açamadık ya. Yanında duruyor, yanında ya. Ne diyeyim bilmiyorum. StatTrak Tec nine de işimize yarayabilir. Şu Gamma Gamma Doppler'lardan zaten görmedim daha. Bir tane lore var bu arada İpek'in hesabında. Geçen Jackpot'tan elime geçti. Ama yani inanılır gibi değil. Ya iki kasa oldu daha o bıçaklardan yeterince çıkmadık. Ya büyük, çok büyük ihtimalle droplar, drop şansları çok düşük. Rezalet yani. İyi, daha kasamız var hadi. Yarısına yeni geldik.
Rezillik ya, rezillik yemin ediyorum. Kaç tane açmışız? üç, altı, on sekiz tane. Daha var, daha var. Daha var. Daha var. Lanet olsun Gabe'ın. Hakikaten, hakikaten inanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Bu arada okul başlıyor. Ee, biliyorum böyle en azından ilk hafta. Bu arada bak hep e, hani bizim YouTube sayfamız e, bütün öğrencilerin genel davranışının şeyi gibi göstergesi, ne denir ona? E, hani yansımasını gösteriyor. Geçen dönemde okul açılmasıyla beraber ilk bir hafta ya bütün hepsinin yanında kalıyor. İlk bir hafta belli ki hepiniz okula çalışıyorsunuz ki okulda hani doğru düzgün dersin işlenmediği hafta, ilk hafta. Belki ikinci haftaya sarkıyor, izlenmeler düşüyor. Ee, hani belki şimdi çok hissetmeyebiliriz. O zaman biraz daha az izleniyorduk. Tabii bir sene öncesi tabii de. Ee, bir hafta iki hafta geçtikten sonra löp diye yaz tatili seviyesine çıkıyor. Belli ki hani ilk iki hafta kasıyorsunuz. Sonra ikinci haftadan sonra aman ne uğraşacağım deyip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın. Yapmayın. Özellikle hani liseye falan yeni geçen arkadaşlar için tabii ki hani artık e, hani birazcık da keyif almaya başlamanız lazım. Ne bileyim yeni ortam, yeni özellikler geliyor işte, ne bileyim dışarıya çıkmalar başlıyor falan filan. Ama yapmayın. Bakacağım. İzlenmelerimiz en az üç hafta düşük kalsın arkadaşlar. En azından üç hafta konsantrenizi birazcık okula verin. Teneffüslerde izlersiniz bize. Bu videoda hiçbir şey açamasam izlemezsiniz büyük ihtimalle zaten. Ş- ciddi anlamda şaka gibi. yirmi tane açacaktım. Dedim ki hani okul kapanıyor. Kasalar, yeni kasalar gelecek. Gideyim e, kırk tane açayım dedim. Keşke demez olaydım. Az kaldı. Hadi canım. Of, bir helal be dedirtmedi şu kasalar. Bu arada ee, İpek'e Lore'u aldım. İpek'e de yüzüne söyledim. O çok beğendi bıçağı. Ee, sev onu dedim. Hani böyle yakın hisset kendine. Bayağı ne güzel bıçakmış de. Tam o anda alacağım bıçağı satacağım dedim Xbox'ın intikamı olarak. Dolayısıyla bekliyorum. Ne zaman İpek böyle bir ay ne, ne güzel bıçakmış falan desin, löp diye satacağım direkt. İntikam unutmayız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu arada aklımda bir şey var. Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Şimdi ben oyun oynamayı çok seviyorum. Bütün gün oyun oynuyorum açıkçası. Yani bunu kapatıp içeriye gidip oyun oynayacağım. Fakat e, biliyorsunuz artık oyun videolarının e, zamanı geçiyor. Yani şunu demek istiyorum. E, otuz dakika, kırk dakika e, bir oyunu oynayıp işte hikayemi... Aa ya, ya yeter ulan ya, yeter ya, yeter ya. Yeter, cidden yeter ya. İki oldu ya. İki oldu ya. Başında gösterse neyse, sonunda gösteriyor ya. Üzerine akıp geçiyor. Neyse. Ee, ne diyordum? Ha, oyun videoları artık izlenmiyor. Dolayısıyla mesela bu kanala koysam ee, genel anlamda mesela otuz dakikalık videonun on dakikası falan izleniyor, anladın mı? Dolayısıyla hani kanalın e, şeyini düşürüyor. Ne diyeyim? Öne çıkma şansını düşürüyor. Dolayısıyla kötü bir tercih. Ee, özellikle mesela e, atıyorum eski oyunları oynarsam ne bileyim işte e, arada canım Prison Art- Architect oynamak istedi. Şimdi burada oynarsam zaten onun modası geçti. Ha, birçoğunuzun zaten ilgisi yok hani kanaldan dolayı. Ama dedim ki belki böyle yana küçük bir kanal açıp e, hani edite medite girmeden sadece ben oyun oynarken çektiğim videoları e, koyayım. Hani izlemek iste... Aa ya fuck! Yanlış kırmızı geldi ya. Yanlış kırmızı geldi. Yanlış kırmızı. Bir de Battle Scar geldi. He, şaka herhalde. Hem yanlış hem Battle Scar geldi. Ne diyeyim bilmiyorum. Ne diyeyim bilmiyorum. Hadi bu gelsin, Battle Scar gelsin bari yani. Üzdü. Üzdü çocuklar. Ne diyorsunuz bu arada, onu bir söyleyin. Ya ben e, hani şöyle ekstra yük olmadan sona doğru açıldı. Hani e, hani buraya atıyorum günde bir iki video atıyoruz. Arada bir tatil yapıyoruz ayrı bir gün iki gün ama e, hani buranın ritmini hiç bozmadan sadece oraya düz mesela açtım, FIFA oynadım mesela, ne bileyim FIFA geliyor şimdi. E, onları koymak istiyorum. Böyle bir şey ilginizi çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama e, benimle paylaşırsanız daha rahat görebilirim açıkçası. Zaten hani e, o kanalın ne hani ne bir reklam geliri olacak ne bir sponsorluğu falan olacak. Hani bana bir geri dönüşü yok o, o kanalın ama seviyorum yani, aramızda biraz daha iyi ilişkiler olabilir gibi geliyor.
Ha, ne bileyim, e, oturup izleyen de oluyor hani o tarz şeyleri ya da ne bileyim mesela FIFA çekiyorum. Hani bur- buranın standartının altında kalıyor ama belki orada daha e, rahat seversiniz. Daha seri çekerim. Burada çekemiyorum o kadar seri doğal olarak. Evet. Rezalet bir kasa açımı. Dur bakayım bunların kasaları var mı? Şuradan key'e bakayım. Bir şey kaldı mı? Kaldıysa açalım. Gamma var mı? Yok. Gamma yok. Key. Başa dönemiyoruz dur. Arada bug'a giriyor işte böyle. Kontra keys. Heh. Gamma'mız hiçbir kasamız yok. Dur gamma alayım o zaman. üç beş tane de gamma dur. Alıyorum. yedi tane daha kasa aldım. Bunları da açalım. Aradan çıksın. Şöyle all diyoruz. Hani lan kasalarım? Hah geldi büyük ihtimalle şuraya. Hah geldi. Bunları da açalım aradan çıksın. Envanterde anahtar kalınca yemin ediyorum elim ayağım dolaşıyor böyle. Gidip gizli gizli açasım geliyor. Eskiden ilk zamanlarda kanalı ilk açtığımızda bütçemiz çok kısıtlıydı. Hep soruyorsunuz işte bu kadar bütçe. Mesela biz kanalı ilk açtığımız günden beri neredeyse hani kasa açıyoruz ya da ne bileyim hani bu tarz aktiviteler yapıyoruz. Maliyetli aktiviteler. Ee, o zaman bir de elimizdeki bütçe çok azdı. Ee, cidden az yani. Babamlar bize bir bütçe çıkarmıştı. Ve e, hani ne varsa elimde kanal için kullanmam gerekiyordu yani. İşte ne bileyim on beşerli açıyordum kasaları ya da hani böyle e, hani dikkat ediyordum. Ne olur ne biter, tam nereye kaç para gidecek falan diye. O ara envanterde bazen iki üç tane anahtar kalıyordu. İpek'ten gizli gizli açıyordum o anahtarları. Hani, hani bilse kızar ulan biriktir işte şunları da kanala faydalı olursun diye ama dayanamıyordum. iki, iki tane üç tane gizli gizli açıyordum. Ya da ne bileyim bir tane silah gelmiş falan onu satıp gizlice açıyordum. Ah ki hey gidi günler yani. Bayağı sıkıntılıydı o zamanlar bütçe yetiştirmek falan. Hani babamlar falan itekliyordu işte bize. Cidden yani İ- İpek'te ikimiz koca ayı yedi yüz lirayla altı yüz lirayla falan geçiriyorduk. Zaten hani çok fazla dışarıya çıkmıyorduk. Babam babamlar hani babamlar bize ne yolla- yolluyorsa kanala harcıyorduk. İşte ne bileyim ekipman aldık, bilmem ne aldık. Ortalığı ayarladık falan. Ah! Ah! kırk yedi tane açtım. Hiçbir şey gelmedi. kırk yedi kasada bir tane kırmızı açtım. O da ee, dandik kırmızı. Yanlış kırmızı. Bu arada bayonetler bu. Görmeyen arkadaşlar için. Field tested ama gayet güzel gözüküyor. Bir daha bakalım. Bu da şeyden açtığımız. Bugün açtığımız.
Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Okulda da başarılar diliyorum. Yarın açılıyor. İnşallah hepiniz güzel bir e, yıl geçirirsiniz. E, ben hep heyecanlı oluyordum bu yeni sezon açılmalarında. Çünkü e, babam asker olduğu için biz genelde tayinle e, oraya buraya tayine gidiyorduk. Dolayısıyla her sene benim için yeni arkadaşlar demekti. Özellikle ilkokulda, lisede tabii öyle olmadı da. E, heyecanlıydı yani benim için. İnşallah sizin için de keyifli bir yıl olur. Öpüyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Bay bay.